Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu videoda bir sektör endeksi teknik analizi yapacağım. Finansal kiralama. Bugün günlük farka baktığımız zaman %4,03'lük artışla en fazla artış yapan sektör. Peki bu sektörde hangi hisseler var? Bakın CRDFA, Garanti Factoring, İş Finans, Vakıf Finans, Litfa ve Şeker Finansal Kiralama. Bunların içinde arkadaşlar günlük farka bakalım. Bakın günlük farka baktığımız zaman sektör endeksi %4 yükselmesine rağmen günlük olarak İş Finans %9,69 artmış. Şeker Finansal Kiralama %2,5 artmış. Garanti Factoring %1,4, diğer üçü değer kaybetmiş. Bu yıllık getirilerine bakalım. Vakıf Finans %156 artmış. Diğer hepsi değer kaybetmiş. Bir de arkadaşlar son olarak son bir yıllık getirilerine bakalım. Burada da Vakıf Finans'ın %163 ile en fazla getiri sağladığı, Şeker Finansal Kiralamanın %12, Lider Factoring'in %3'e yakın değer kazandığını görüyoruz. İş Finans son bir yılda %21 değer kaybederken diğer iki factoring şirketi de değer kaybetmiş. Yani buradan anlayacağımız sonuç, finansal kiralama sektör endeksindeki bu yükselişi bugünkü hareketiyle İş Finans'a borçlu. Peki ne yapıyor? Bakın arkadaşlar, 1750 civarında bir tepeden başlayan düşüşle 900'lü rakamlara kadar bir gevşeme olmuş. Burada mikro ikili dip görüyoruz. Çünkü makro ikili dip diyebilmemiz için iki dibin arasında 4-6 hafta mesafe olması lazım. Ve kritik olan da arkadaşlar 1000 seviyesindeki yatay direnç. Bu güçlü bir direnç. Bu bir 1000 seviyesindeki direncin yukarı kırılması durumunda yükselişin devam etmesi beklenir. Madem ki finansal kiralama sektöründeki bu yükseliş İş Finans'tan kaynaklandı. Arkadaşlar o zaman bir de günlük grafikle İş Finans'ın grafiğine bakalım. Demin bahsettiğim gibi görüyorsunuz 2020 yılının başlarında 4.60'lardayken şu anda bugün 3 liranın altından yükselişe başladı. Dolayısıyla şu bölgede arkadaşlar bir yatay hareket var. Bakın 2.80 ve 4.60 bandında bir yatay hareket var. Yatay hareket bandının desteğindeymiş. Ve buradan düşüş kanal direncini kırarak sert bir yükselişe başlamış. Bugün tavana yakın tavan olmuş diyebiliriz. Ve hareketli ortalamalara baktığımız zaman hareketli ortalamalarının dizilimi, düşüş trendi dizilimi, henüz dönüş yok. Peki burada yükseliş beklentisi, arkadaşlar bilanço dönemine girdik. 2020 yılı 6 aylık bilanço dönemine girdik. Büyük ihtimalle İş Finans'tan güzel bir bilanço gelecek. Önümüzdeki günlerde de bu bilanço açıklanacak ve yükselişin sebebi, hikmeti yerine oturmuş olacak. Ana direnç 4.60 arkadaşlar. Bir de bu döngüyü hatırlayalım arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu bir ekonomik döngü ve istikrar döneminde endüstri ve malzeme sektörünün, çöküş döneminde hizmet ve enerji sektörünün, durgunluk döneminde tüketici ürünleri ve yükseliş döneminde de finans ve teknoloji hisseleri dikkat çekmeli. Bizde de finans ve teknoloji şirketleri deyince arkadaşlar bakın bugün en fazla değer kazanan ikinci sektörde XU BIST Teknoloji. Burada da biliyorsunuz Aselsan var. Orada da bir yukarı doğru bir hareket var. Tabii ki bilişim sektöründeki hisseleri de bakın şuradaki bilişim sektöründeki hisseleri de bu hareketlenmenin yansıması var. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.